Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 16 Nisan 2022 Cumartesi günü günlük Covid-19 tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 804 bin 320, ikinci doz uygulama 53 milyon 14 bin 310, üçüncü doz uygulama 27 milyon 710 bin 985. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, Mavi ve ilk 10 ilimiz. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk. Toplamındaki test sayısı 162.253, vaka sayısı 4086, vefat sayısı 19, iyileşen hasta sayısı 14.561, günlük test ve vaka oranı ise 2.52.